Düşünceler düşledim. Düşünceler düşledim. Kronik değil, kozmikti. Hamd ettim. Varlığı tahattür ettim. İnsanın modeli geldi aklıma. Rahman'ın habercisiydi. Yürekten selamladım, irili ufaklı, başka insanlar da vardı elbette, hayra yordum. Gel gör ki kerim aklın hasılası, müşfik kalbin mesut hatırası, gönlümün tatlı meyvasıydı düşüncelerim. Doyamıyordum. Dünyaları makinalaşmış, insanların çoğunluğuyla behaimileşmiş, müminleri ise garip kalmış. İnsanımız ne yapsındı, ne etmeliydi, bir çare yok muydu? Yorganın altında, çatı katında, Heybe Park'ta, sokakta, Nürnberg'de, Hitler'i telin eden parkta, Paris'te, Paris Camii'nde, Mekke-i Mükerreme'de ve Medine-i Münevvere'de, İzmir'de, İstanbul'da, Ankara'da, en çok da Malatya'da. Kimselerin olmadığı küçük hücre, mücre gibi yerlerde, bir de Allah bağışlasın huzur-u ilahide, nerede kendi başıma kaldımsa orada düşündüm, düşündüm, zikrettim. Bu uğurda ne yoruldum, ne usanç duydum. Düşünebilmek için yalnızlığı, düşünebildiklerimi arz etmek ve tenkide açmak için toplumu seçtim. Müzakereyi sevdim, şükrettim. Ömür, Okçu kardeşlerimizin oğlu Osman, düşüncelerini yazdığından dolayı tevkif edilen babası için demişti ki, bu hapis babamın yazdıklarını, yaşadığını bir hayat olacak. Evet, yazdıklarını, yaşadığı bir hayat olacak. Bu ona bir mükafattır. Ah Arslan Osman, dünyadaki mükafatların en güzellerinden biri de bir mümin evlat değil miydi? Bu yetmiyor muydu Ömer Bey'e?
Fikir kolik olacaktım neredeyse. Bu hale düşmekten korunmuşsam, beş vakit namaz oldu sebebim. Akşam namazını kıldım, arkasından yatsı geldi. İyi dedim, sabah namazını da daha vakit çok. Bir de baktım neredeyse güneş doğacak. Göz göre göre namaz vakti kaçırılır mıydı hiç? Sabahı kıldım, yattım. Kalktım, öğlen namazı yaklaştı. Orta namazın akşama kadar vakti vardı. Düşün, düşünebildiğin kadar. Yerken düşün, yürürken düşün, eşle dostla konuşurken düşün. Ne o? Hep düşünecek misin? Düşündürmek vazifeni unutuyor musun yoksa? Evet. Helalinden kazanmak, kazandık ya. Temizinden yemek yiyorduk ya. Sıhhat için giyinmek giyiniyorduk ya. Bütün bunlar düşünmeye, çalışmaya engel değil ama engel olmuyor muydu sanki? Rızık için değil, rızkı helal yolda temin etmek için çalışmak ibadetti hani. Dünyayı cennet yapmak için değil, insana ilk ve son bir fırsat cennet içindir. Bu imtihan hayat, bu imtihani hayat. Bu hayat, dünya hayatı insanoğluna bahşedilmiş tek fırsattır. Evet, okumak, düşünmek ne kadar güzel. Rabbim o ilk emri olan oku ile hayatı okumak, olayları okumak, sorumluluklarımızın farkına varmak ve yola revan olmak. Ya Rabbi, sırat-ı müstakimde istikamet üzere yürümek için bizlere şefaat et.